Üç tane kimbap alabilir miyiz? Tabii ki. Pardon, bakabilir misiniz? Kimbabın ah. içinde domuz eti var mı? Evet, var. Kimbabı <laughs> <laughs> tavsiye ederim. O <laughs> oh, Okey.

Tabii ki. Ah. Sevmiyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Domuz eti olmasın. O zaman Seobsaeri, kimbap. <laughs> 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 okey okey. Ben şimdi unbox'layacağım. <laughs> Tabii ki. 그랬지아이게 하케... 아, 갑자기 i c 서 time keep u a l i l i r w h 했 t was it? t 어 r i 어 Taric. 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 아 a r i c t a r 아 c Taric. t a r i 포장하실 건가요? <laughs> 네. 포장하실 건가요? 하면서? 하면서? 오빠 내 하는 게 웃겨. 싸가지 어안 <laughs> 좋아하세요? 돼지고기는 빼주세요. <웃음> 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 그러면, 그러면. <laughs> 아, <laughs> <laughs> 어, 왜. 바로 돈 바카노스는. Yok. Bu yürü sevmiyorum IST Business. Ay, tamam. Çıtır dur. Yunus ile Deniz'in Kore'de kursuna hoş geldiniz. Yunus ile Deniz'in Kore'de kursuna hoş geldiniz.